yüzüncü yıl etkinlikleri kapsamında Türk aydınlanmasının modernleşmesinin sembolü olan bir mekanda, Süreyya Operası'nda son derece anlamlı bir konser için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Türkiye'de kaynakları ölçüsünde kültür sanata en çok destek veren kamu kurumları arasında yer alan Kadıköy Belediyesi ise böyle bir iklimde gelecek yüzyıla dair vizyonunu ortaya koyarken Cumhuriyet değerlerine sahip çıkmanın gururunu yaşıyor.
yüzüncü yıla has Türkiye için bir kantat yapıp yapamayacağımı sordular. Ben tabii ki mutlulukla yapabileceğimi söyledim.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılı hepimiz için çok önemli bir yıl dönümü. Böyle bir yıl dönümüne sanatsal bir katkıda bulunabilme olanağına e, kavuşmuş olmak beni çok mutlu etti.
Bu güzel tarihi binada zaten müzik yapmak her zaman bana çok heyecan veriyor. E, konu Cumhuriyet ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olunca da şüphesiz çok daha fazla heyecan duydum.
Burası da çok tarihi bir mekan. Burada sunulmasının da özel bir anlamı var.
Kadıköy Türkiye'nin en önemli kültür ilçelerinden bir tanesi. Yani burası başlı başına bir şehir. Hatta çıkıp Kadıköy'de şu Süreyya Operası'nın olduğu Bahariye Caddesi'ne yürüdüğünüz zaman zaten kendinizi Avrupa'nın en güzel şehirlerinden birinde olduğunuzu hissediyorsunuz.
Türkiye'de böyle e, kültüre, sanata dost belediyeler var. Kadıköy Belediyesi bunların başlarında gelen belediye.
Kadıköy Belediyesi'nin böyle bir şey yapmış olması çok biricik bir olay. Yani onu başka yerlerden çok ayıran bir şey.
Bestecilerin özgür bir şekilde düşünebilmesi ve daha çok üretebilmesi için çok kıymetli. O yüzden ben Kadıköy Belediyesi'ne bu yaptıkları sipariş için şükranlarımı sunuyorum.